Saygıdeğer arkadaşlarım, Tayyip geçen 7 günlük direnişimize saldırdı bugün de, değil mi? Ne dedi? Şehzadebaşı camimizin yanı başındaki mezarlığı adeta yerle bir ettiler dedi. Daha önce ne demişti? Tarihi camilerimizi meyhaneye çevirdiler demişti. Yani adam su içer, nefes alır gibi yalan söyler ya. Yani bu kadar yalanı, bu kadar hileyi, bu kadar dümeni, bu kadar vurgunu, soygunu, hırsızlığı içselleştirmiş ve bunlar karakteri olmuş bu adamın ya. Zihin dünyasını bunlar oluşturmuş bu adamın ya. Bakın nasıl da yalanı gerçekmiş gibi anlatıyor arkadaşlar. Duygulanıyor, numaraları yapıyor. Yani acındırıyor kendisine. 80 öncesi mücadele şartları zordu diyor. Ne zor olacak sizin için ya? Devrimci hareketin önünü kesmek için kontrgerilla, süper NATO, Amerika, faşist diktatörlükler hepsi sizin arkanızdaydı ya. FETÖ'nüz dahil hepinizi destekledi ya. Tek düşmanı bizdik Amerika'nın, kontrgerillanın, süper NATO'nun, Gladio'nun. Sizler hep onların avanesiydiniz ya. Ne zorluk var sizin için? Hep alkışlanıyordunuz ya. Bugünkü gibi hep kollanıyordunuz, mamalanıyordunuz. İşkencelerden geçirilen, zindanlarda yatırılan, dar ağaçlarında sallandırılan hep biz devrimcilerdik ya. Gelelim işin bir başka yönüne. Büyük kızı Esra'ya 80 öncesi mektup yazdırıyor, yatak odasının kapısına astırıyor, değil mi arkadaşlar? Oysa Esra Erdoğan'ın doğum tarihi 83 ya. Yani bu çocuğa 80 öncesinde, yani en az 6-7 yaşında olacak ki okuma yazmayı biliyor, mektup yazmayı, pusula yazmayı biliyor olacak yani.
Mektup yazdırıyor, kapıya astırıyor ya. Şu yalana ne der halkımız? Kuyruklu yalan der, değil mi arkadaşlar? Ya utanmıyor bunları söylerken ya. Güya kendisi öylesine davasına adamış ki ailesini, çocuklarını falan hiç düşünmemiş. Hadi ya, bırak bu masalları. Hep mamalanıyordunuz, kollanıyordunuz. Gelelim işin bir başka yönüne arkadaşlar. Ne dedi 7 günlük geçmiş direnişimize saldırırken bugün? Daha Turp'un büyükleri heybede dedi. Biz ne diyoruz? Turp'un büyüğü bu. En baba Turp bu. En kallavi Turp bu. Diploma nerede? Ne yazık ki bu soruyu yeni CHP'nin uyuntu önderleri hala sorabilmiş değiller, değil mi arkadaşlar? Ne İmam'ın oğlu Ekrem sorabildi, ne Sorosçu Kemal'in çömezi Özgür Özel sorabildi. Onlarda bu cesaret yok, bu çap yok. Evet, Turp'un büyüğü bu, Tayyip. Senin diploman yok. Bu matematiksel bir gerçek. Kesinliğe sahip. 2 artı 2 eşittir 4 ederce kesin. O yüzden sen yok hükmündesin. Hiçbir meşruiyetin yok senin. Bunu sadece burada evimizde çektiğimiz videoda söylemiyoruz. Nerede söylüyoruz? Sana hakaret ettiğimiz savıyla bizi yargılatıyorsun ya mahkemelerinde, işte orada biz seni yargılıyoruz. Senin avukatlarının, savcılarının, yargıçlarının karşısında söylüyoruz. Şuraya gerçek bir diploma koysun bu Tayyip'in avukatı, isnat ettiğiniz bütün suçları kabul edeceğiz. Tek cümle söylemeden çekip gideceğiz buradan diyoruz. Ama koyamazsanız da insanı saf yerine koymayın.
Cahil, bilinçsiz insanlarımızı koyabilirsiniz. Ama bizi koyamazsınız. Bizi kandıramazsınız. Hiç kimse kandıramaz bizi. Bize numara yapmayın. Sökmez bize sizin filmleriniz diyoruz. Siz gayrimeşrusunuz. Yok hükmündesiniz. Attığınız bütün imzalar, yaptığınız bütün anlaşmalar, atadığınız bütün bakanlar hep yok hükmündedir. Hiçbir geçerlilikleri yok onların. Ve sen resmi evrakta sahtecilik, nitelikli dolandırıcılık yapmış bir mücrimsin diyoruz. Şuraya bakın arkadaşlar. İki tane birbirinden farklı sahte diploma. Biri göğe bakar, biri çakmak çakar halkımızın deyişiyle yani. Ama gerçekten yüksekokul bitirenlerin tek diploması olur. Değil mi arkadaşlar? Ama bunun bakın iki tane. Çünkü ikisi de sahte. Ve ne diyor bu Tayyip? Ben 74'te Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesine kaydoldum. 81'de de mezun oldum diyor. Evet arkadaşlar. Fakat burada imzası olan üniversite rektörü Profesör Ömer Faruk Batırel arkadaşlar. O ünvanla imzası var. Fakat Ömer Faruk Batırel'in profesörlüğü 1982 tarihini taşır arkadaşlar. Yani 1982'de profesör olan Ömer Faruk Batırel'e 1981'de profesör ünvanıyla imza attırmış sahte diplomasını arkadaşlar. Böylesine bir düzenbaz bu ya. Böylesine bir sahteci, sahtekar bu ya. Bunu elinde sonunda halkımız görecek, anlayacak. Ve senin bütün icraatların boş düşecek. Ve ayrıca senin amigolarından bugün de Doçent Doktor Abdülatif Şener, hani partinin dört kallavi kurucusundan biri ya, biri sensin, biri kraliçenin gülü, biri Abdülatif Şener, biri Bülent Arınç. Evet, ekonomi doçenti Abdülatif Şener. Bir dönem CHP'li oldu, aday gösterilmeyince yeniden senin saflarına katıldı değil mi bugün de? İşte CHP'li olduğu dönemde ne dedi? Tayyip Erdoğan ve yakın aile çevresinin kamudan aşırdığı mal miktarı 300 milyar doları aşkın dedi. Sen böylesine bir kamu malı hırsızısın ya. Aileni, çocuklarını da yaktın ya. Onları da hırsızlığa, suça bulaştırdın ya. Yakın çevreni de yaktın. Vatan satıcısın sen ya. Ege'de 20 adamızı ellerinle Yunanistan'a teslim ettin ya. Daha bin bir suçun var senin de. Bunları saymakla baş edemeyiz. Ayrıca senin bu suçların hakkında 600'ü aşkın suç dosyası hazırlayıp avukat yoldaşlarımız mahkemelere suç duyurusunda bulundular. Sadece kayda geçirmek için. Yarın senin kaçak ve de haram sarayın tekerlendiği zaman elbette namuslu savcılar, yargıçlar ortaya çıkacak. Bu dosyalar yeniden açılacak. Sen onlarca, belki yüzlerce kez ağırlaştırılmış müebbet dahil binlerce yıllık cezaya çarptırılacaksın avanenle birlikte. Bundan kaçışın, kurtuluşun yok. Hiç kaçarım, kurtulurum, paçamı kurtarırım diye boş ümitlere kapılma. Halkımıza sözümüzdür bizim. ABD emperyalist haydudu laik cumhuriyeti yıksın, BOP çerçevesinde Türkiye'yi üç parçaya bölsün diye seni başımıza bela etti. Ve bu hainane işinden dolayı seni yargılayacağız bütün avanenle birlikte. Adın gibi bil bunu. Saygıdeğer arkadaşlarım, işte kesin gerçekler bunlar. Kalın sağlıcakla.